Selam herkese. Bu videoda Sospiro markasına ait Il Padrino parfümü ile ilgili kişisel görüş ve düşüncelerimden söz edeceğim. İsminin anlamı The Godfather olan bu parfümün kokusundan söz ederek başlayacak olursam eğer, boozy, alkollü, odunsu, baharatlı, sıcak, yoğun, tatlı kokuyor diyebilirim. Açılışında rom ile beraber badem likörünü hissediyorsunuz. Fakat o keskin, alkolsü hava siyah frenk üzümüyle beraber çok güzel bir şekilde dengelendi diyebilirim. Hemen ardından odunsuluk ile beraber baharat notaları hissediyorsunuz. Aynı zamanda amber notasından gelen rujumsu bir tatlılık hissediliyor parfümde. Teninize oturduktan sonra da vanilya ile beraber reçinemsi tatlılığı, aynı zamanda miski ve odunsuluğu hissediyorsunuz. Karizmatik, çekici, lüks, şık kokuyor diyebilirim. Herkesin taşıyabileceği, herkese uygun olabilecek bir koku kesinlikle değil, ağırlığı olan bir parfüm. Parfümün kalıcılığının ve yayılımının da çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Tenimde dokuz on saat civarında kokusunu hissettim. Kıyafetlerimde ise yıkanana kadar geçmedi kokusu. Yayılımının da çok başarılı olduğunu ve çevrenizdekiler tarafından buram buram hissedileceğini söyleyebilirim. Bir kış parfümü sonbaharda da tercih edilebilir. Fakat kendini en güzel soğuk havalarda belli edecek sıcak bir parfüm. Yazın uzak durulması gereken bir koku, sıcak havalarda kesinlikle tercih edilmemeli. Parfümün genel beğeniye uygun olduğunu düşünmüyorum. Çevremden görüşüne başvurduğum kişilerden bazıları parfüm kokusunu çok beğendi. Bazıları da yoğun ve rahatsız edici buldu. Bu tarz alkollü, yoğun, tatlı parfümleri seven olduğu kadar sevmeyen de olabilir. O yüzden deneyimlenmeden asla alınmaması gereken, kör alışı uygun bulmadığım parfümlerden bir tanesi. Initio Side Effect parfümünü sevenlerin sevebileceğini düşündüğüm parfümlerden bir tanesi. Kokuları çok benziyor demiyorum ama benzer koku profiline sahip olduklarını söyleyebilirim. Side Effect parfümünü ben çok beğeniyorum. Erkeklere çok yakıştırdığım parfümlerden bir tanesi. Bu parfümü de ona oranla daha çok sevdiğimi ve daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Daha çekici buldum kokusunu. Parfüm unisex olarak geçiyor fakat bana göre yüzde yüz erkek parfümü. Önceki videolarımı izleyenler benim koku zevkimi az çok biliyordur. Maskülen yönü ağır basan unisex parfümleri kullanmaktan keyif alan bir kadınım. Fakat bu parfüm benim kullanabileceğim bir parfüm kesinlikle değil. Bana göre maskülen yönü çok ağır basan bir erkek parfümü. Kesinlikle erkeklere yakıştırdığım bir parfüm. Hani bana göre bu parfüm imza kokusu yapmaya, gündelik hayatta kullanmaya uygun bir parfüm değil.
Bence şık ortamların, şık kıyafetlerin parfümü olabilecek bir koku. Özel davetlerde, etkinliklerde, iş yemeklerinde güzel bir, şık bir kıyafetle tercih edilebileceğini düşündüğüm lüks hissiyatı veren bir parfüm. Ben bu parfümün kokusunu çok beğendim. Benim için halen markanın favori parfümüm Vibrato onun önüne geçemedi. Fakat bu parfüm de kış için muhteşem bir parfüm olmuş. Puanım on üzerinden dokuz. Fakat tekrardan hatırlatmak isterim ki kesinlikle kör alışa uygun bir parfüm değil. Mutlaka deneyimleyip öyle almanızı tavsiye ederim. Parfüm ile alakalı görüş ve düşüncelerim bu kadardı. Aranızdan kullanan veya deneyimleyen varsa sizlerin de görüş ve düşüncelerini merak ediyorum. Yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.